Arkadaşlar, bugün sizle 6 tane soru çözeceğim pratik olarak yeni nesil sorular. Hadi başlayalım. <clears throat> Birinci sorumuz rasyonel sayılarla ilgili. Yanda verilen şekiller ile içlerinde yazan sayılar arasında bir ilişki kurularak rasyonel sayılar yazılıyor. İlişkiye bakalım. 50 sayısı karenin içine yazılmış. 50 bölü 4. Karenin 4 kenarı vardır. Demek ki kenar sayısına göre yapılıyor bu. 35 bölü 3. Üçgenin de 3 kenarı vardır. İçinde de 35 yazıyor. Tamam, kuralı anladık. Buna göre bu işlemin sonucunu soruyor bize. Bakalım, içinde 7 yazıyor. 7'yi hemen üstte yazıyoruz. 7 bölü sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 gelmiş. 7 bölü 6 yazıyoruz buna. 7 bölü 6 artı. Burada da içinde 9 yazıyor. 9 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 oluyor bu da. Bize bunların toplamını sormuş. Hemen yapalım. Bunlar 24'te eşitlenir. Hemen 24 ile genişletelim. 28 bölü 24 artı 27 bölü 24 diyoruz. Eşittir 55 bölü 24. <clears throat> Bakalım, evet, cevabımız C şıkkı olmuş oluyor bu durumda. <clears throat> İkinci sorumuz örüntülerle alakalı. Çözüyoruz soruyu. Yandaki örüntüde her adımda kare sayısı ikişer artmaktadır diyor. Bakıyoruz, evet, ikişer ikişer artmış. Buna göre karelerin köşelerindeki nokta sayısını veren örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen birinci adıma bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nokta var. Kalem yazmıyormuş, bir dakika. 8 tane nokta var bunda. İkinciye bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane var. Demek ki bunda da 16 tane var. Dörder dörder artmış. Bizim kuralımız neydi örüntülerde? Artış sayısı, yani dörder dörder arttığı için 4n diyorum. Artı ilk adım, buna 1 veriyoruz. 4 kere 1 4. 4 ile neyi toplarsam 8 eder. 4'ü toplarsam 8 eder. Demek ki bu örüntümüzün kuralı 4n artı 4'müş. Cevap C şıkkı.
<laughs> Üçüncü sorumuz cebirsel ifadelerle ilgili. Anaokulu öğretmeni Ayşe Hanım öğrencilerine şeker dağıtmıştır. Bununla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bilgilere bakalım. Her öğrenciye 5'er şeker dağıtmış olsaydı son öğrenci 4 şeker alacakmış. İkinci bilgimiz, her öğrenciye 4'er şeker dağıtmış olsaydı son öğrenci 10 şeker alacakmış. 10 şeker kalacakmış. Şimdi burada cebirsel ifadeleri kullanmamız lazım. Her öğrenciye <laughs> 5'er şeker dağıtırsa buna 5x diyoruz. Kaç öğrenci olduğunu bilmediğimiz için. Sona 4 kalmış. 5x artı 4 oluyor birinci ifademiz. İkinci ifademizde her öğrenciye 4 tane şeker dağıtmış. 4x diyoruz. X öğrenci sayısı artı son öğrenciye 10 şeker kalmış. 4x artı 10. Bunlar birbirine eşit bu arada. Denklem kurmamız lazım burada. Denklem söz konusu burada. Evet, denklemimiz bu. 5x artı 4 eşittir 4x artı 10. Şimdi bu denklemi çözelim. <clears throat> Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topluyoruz. Hemen şöyle yapalım. Bu ikisinin yer değiştirmesi lazım. Böyle yazınca şöyle yazalım. Denklemimiz bu oluyor. X eşittir 6 bu durumda. Şimdi biz x'i bulduk ama toplam kaç şekeri vardır diye soruyor bize. Bu yüzden herhangi bir tanesini çözeceğiz bunların. Alttakini çözelim. X 6 ise 6 çarpı 4 24, 24 artı 10 da 34 ediyor. Bu sorumuzun cevabı da D şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü sorumuz oran ve orantı ile alakalı. Hadi sorumuzu çözelim. Bir deterjan firması yapacağı deterjan için 3 farklı malzeme kullanıyor. Bunlar A, B ve C malzemeleri. A bölü B eşittir 1 bölü 3, B bölü C eşittir 1 bölü 2 oranlarında karıştırılarak 400 gramlık bir karışım elde ediliyormuş. Bize C maddesinden kaç gram kullanıldığını soruyor. Şimdi biz burada bunları A'ya 1K diyoruz. B'ye de 3K diyoruz. Burada da B'ye 1K diyoruz. C'ye 2K diyoruz. A ve B doğru orantılı. Burada da B ve C doğru orantılı. Ama fark ettiyseniz B burada 3K, burada ise 1K. Bu yüzden bunları eşitlemek için bunu 3 ile genişletiyorum. B bölü C eşittir 3K bölü 6K olmuş oluyor. Şimdi A 1K, B 3K, C ise 6K. Topluyorum. Toplamda 10K ediyor.
Toplam 400 gramlık bir karışımsa bu. 400'ü 10'a böleceğiz K'yı bulmak için şimdi de. 40 eder. Bize C maddesinden kaç gram kullanıldığını soruyor. C maddesinden 6K ise K da 40 ise 40 ile 6'yı çarpıyorum. 240 buluyorum cevabı. Beşinci sorumuz yüzdelerle alakalı <laughs> arkadaşlar. Bize diyor ki Bilim Teknik Dergisi 7 liraymış. Bilim Çocuk Dergisi 7 liraymış. Meraklı Minik Dergisi 6 liraymış. Yıllık 3 derginin toplam aboneliği de 132 liraymış. Fark ediyorsanız yıllık diyor burada da. Yanda TÜBİTAK dergilerinin aylık satış fiyatları verilmiştir. Bu üç derginin yıllık aboneliği ise 132 liradır. Ay Yıldız ailesi 3 dergiye yıllık abone olursa yüzde kaç daha az para öder diyor burada. Şimdi 3 derginin yıllık aboneliği 132 liraymış. Şimdi biz bakıyoruz hemen sorumuza. Bunları toplam bir yılda ödemesi gereken parayı ilk önce bulalım. Bunların toplamları 7, 7, 14, 20 eder toplamları. 20 ile 12'yi çarpıyoruz. 240. Normalde bunlar 240 ödemeleri gerekirken 132 lira ödemişler. Hemen bulalım kaç lira az ödediklerini. 108 lira daha az ödemişler. 240'da 108 diyoruz hemen. Burada bir oran orantı kuracağız. 240 lirada 108 lira indirim varsa yani bu kaç indirimdir diyor. Yani bu yüzde kaç indirimdir diye bulmamız için bu şeyi kuruyoruz. Orantıyı. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Buna x diyoruz. 10.800 eşittir 240x. Hemen 10.800'ü 240'a bölelim. Sıfırlar birbirini götürür. Kaç oluyor? <laughs> Ya. <clears throat> 4 tane var. 4 defa var 108'in içinde. 4 kere 4 16. 4 kere 8 1 de 9. Çıkartıyoruz hemen. 18'den 6 çıktı. Çok özür dilerim. 8'den 6 çıktı 2. 10'dan 9 çıktı 1. 120. 120'nin içinde 24 5 defa vardır. Yani x'i burada yani 45 bulmuş oluyoruz. Bu durumda cevabımız %45. Yani A şıkkı.
Arkadaşlar son sorumuza geldik. 6. soru doğrular ve açılarla ilgili. Yanda sensörler yardımıyla açılıp kapanan bir kapının görseli verilmiştir. Buna göre kapı üzerindeki A açısı kaç derecedir? Biraz küçük yazılmış burada ama hemen bakıyorum. Burada kuralımız neydi? Bu tarafa bakanlar, yani bu tarafa bakanların toplamıyla bu tarafa bakanların toplamı aynıydı. Hemen toplayalım biz de. Bu tarafa bakanlar 45 artı 15 artı A artı 20 eşittir 5A oluyor. 2A ve 3A'nın toplamı 5A eder. Şimdi sadeleştirelim. 60, 80 artı A eşittir 5A diyor. A'yı karşıya atıyoruz. Eksi olarak geçer. 4A eşittir 80 ise ikisini de 4'e bölüyoruz. A eşittir 20 oluyor bu durumda. <clears throat> A'yı bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdik dersimizi. Yalnız dersten sonra soruların kaynağı olan kitabı da söyleyeyim. Haksızlık olmasın, sonra telif hakkını ihlal etmiş oluruz. MUBA'nın Mutlak Başarı kitabı zor olan. Görüşürüz arkadaşlar.